Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'le düzenlenen ortak basın toplantısında gündeme dair değerlendirmelerde bulundu. Erdoğan, Türkiye ile Pakistan arasında ticaret, tarım, enerji ve kültür gibi alanlarda 24 belge imzaladıklarını söyledi.
Konseyimizin 7. toplantısını biraz önce tamamladık. Toplantımızda münasebetlerimizi daha da güçlendirme noktasında mutabık kaldık. Bu çerçevede ticaret, su kaynakları, tarım, enerji, kültür, aile ve sosyal hizmetler, bilim, bankacılık, eğitim, savunma ve sağlık alanlarında 24 belge imzalandı.
Erdoğan, Türkiye ile Pakistan'ın ticaret hacmini 5 milyar dolara çıkarma konusunda Şerif'le hemfikir olduklarını ifade etti.
Malumunuz farklı sektörlerden iş insanlarımızın katılımıyla bir iş forumu da düzenliyoruz. Ekonomik işbirliğinin lokomotifi olan yatırımcılarımızı Pakistan'da daha fazla faaliyette bulunmaya teşvik ediyoruz. Sayın Başbakan'la ticaret hacmimizi 5 milyar dolar hedefine ulaştırmak üzere çalışmalarımızı artırmada hemfikiriz.
Erdoğan, Gazze'ye ilişkin bağımsız ve egemen Filistin devleti tesis edilmesi için mücadele edeceğiz diye de vurguladı.
Bilhassa Gazze'li kardeşlerimizi vatanlarından koparma gibi hukuk ve vicdan dışı tekliflerin olduğu bir dönemde bu kararlı tavrımızı güçlendirmemiz gerektiğine inanıyoruz. 1967 sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan coğrafi bütünlüğe sahip bağımsız ve egemen Filistin devleti tesis edilmesi için sabırla mücadele edeceğiz.